Merhaba sevgili arkadaşlarım.
Merhaba.
Abone olmuş olanlar, olmamış olanlar ama abone olup da beğeni yaparsanız ikimiz de seviniriz. İnşallah iyisinizdir. Bugün değişik bir video çekmek istedik. Başımıza gelen hem üzüntülü hem komik bir olay anlatmak istedik. Buradaki yaşayanların çoğunun, birçoğunun başına gelmiş olan komik bir olay.
Daha doğrusu gülme komşuna gelir başına e, olayını e, açılımını yaptık.
Aynen, bir insan uçağı nasıl kaçırır? <laughs> Nasıl o gaflete düşer?
Bunu sen söyledin hanım.
Nasıl düşün?
Bir, bir insan uçağı nasıl kaçırabilir?
He, nasıl o gaflet? Aynen o, o gaflete nasıl düşer de bir insan uçağı kaçırır diye çok kez demişimdir.
Kaçırabiliyormuş. <laughs>
Aynısı hayatımda ilk defa, ilk, inşallah da son kez olur. Başıma geldi. Bunu anlatmak istiyorum. İsterseniz seyredelim. İki sene öncesindeydi, koronadan önce. Kızımın doğum günüydü. Ee, çok istiyordu İstanbul'u gezip görmek. İki haftalığına bir gidelim dedik. Çok da güzel geçti e, tatilimiz. İki hafta göz açıp kapatmaya gel.
Ama bunu anlatmadan edemeyeceğim.
<laughs> Anlatma istersen.
Polis olayını
<laughs> Çok biraz iki senedir söylediği bir olay ol- olduğu için.
polis polis memuru gece bizi çevirdi ve beyefendi kimliklerinizi alabilir miyim?
Ya sivil, sivil kıyafetli. Ben de ona bakmıyorum üstüne başına adamın.
Ama ama silahı var, kelepçesi var, copu var, her şeysi tam tekmil bir birisi.
E, görmedim, inceliyor mu? <laughs>
Artık kimliğini de gösterdi bana.
Evet, zannettim ki ben e,
Eşim de bana benim yüzüme baktı. Tamer bu kibritten ne yapacak ki dedi.
kibrit istiyor zannettim. Kibriğinizi, yok kibritinizi verir misiniz dedi. Ben de diyorum ki acaba sigara içecek, ateşi mi yok? Ta- Tamer diyorum adama kibrit ver. <laughs> Adam güldü, şöyle bir gözüme baktı.
Polis memuru çok abla sen vermesen de olur dedi.
<laughs> Eşimden aldı kimliği, benden almadı, sizden bakmasam da olur dedi.
Niye dedim, bu çok tehlikeli değil herhalde dedim.
Herhalde <laughs> gerek yok, bundan bir şey olmaz demiştir herhalde.
Tek, tek, tekrar gülümseyerek iyi akşamlar dedi.
<laughs> Komik bir anıydı yani. E, gideceğimiz, uçağa bineceğimiz günde işte en son alışverişimizi o güne bırakalım dedik. Eminönü'ne gittik işte, orada alışveriş, yani otelde kalabalık etmesin, sonunda da alışverişimizi yapar uçağa bineriz dedik.
Ama iki hafta gerçekten deli dolu çok güzel geçti. Ee, bunu da söylemem lazım.
Ee, akşamına gittik iki saat öncesinden, orada olmamız gerekiyormuş. iki saat öncesinden de gittik yani.
Uçuş saatimiz
Kızdığım, sinirlendiğim nokta da zaten o maalesef.
uçuş saatimiz e, saat sekizde, tam havaalanına bizim giriş saatimiz altıda. Bizim normalde tam olarak vaktinde gittik. Kendimizi ona göre ayarladık. E, tabii daha önce gitmiş olsaydı daha güzel olurdu.
Aynen öyle.
Sonra
üç saat öncesinden, dört saat öncesinden.
check-in peronuna girdik. İki tane peron açıktı. Bir tanesi çok yavaş gidiyordu. Bizim girdiğimiz, ilk girdiğimiz peron. İkincisi hızlı gidiyordu. Dedik hanım gel buraya geçelim dedik. Oraya geçtik. Tam ortasında peronu kapattılar.
Sanki o gün bir slow motion gibi şöyle her şeyler ağır ağır ilerledi. Bir yavaş yavaş ilerledi. Hani insan başına gelecek olduğu zaman her şeyler zaten üst üste gelir ya, bütün terslikler. Bütün terslikler üst üste geldi o gün maalesef.
Tekrar o perondan çıktık. İlk girdiğimiz perona girdik. Orada da bir e, aksaklama oldu. Tam bize sıra geldi. Hanımefendi kalktı ya, biz alamayız artık dedi. Benim sürem doldu dedi. Siz karşı taraftan gideceksiniz dedi. Sonra karşı tarafa gittik. Tamam, güzel. Valizlerimizi verdik. Çekimimizi yaptık. Ondan önce e, polis kontrolü tarafı oldukça tenhaydı. Tam bizim geleceğimiz zaman bir kafile geldi. E, Ümre kafilesi. Sonra hepsi de sakallı, hacı güzel. E, abi diyorum.
Başlarında bir önderi de var onları, e, ne diyorlar ona?
Evet, hocası veya önderi veya e, e, yöneticisi diyor, özellikle söylüyor.
He.
Abiler sakın acele etmeyin.
Bizim vaktimiz var.
Bizim vaktimize çok çok zaman var diyor. Bunu sesli olarak söylüyor. Ben beyefendiye diyorum ki amca öne geçebilir miyim? Bak benim işim acele. Diyorum ve bana diyor ki benim uçağım da, benim işim de acele, benim uçağım da kalkacak diyor. Neyse neticede vardık bekle bek bekleye bekleye. Polis kontrolünde e, kızımın e, şeysinde, pasaportunda e, resim biraz değişikmiş. Şimdiki hali biraz değişikmiş.
Hani hepsi üst üste geliyor dedim ya. <laughs>
Dedi siz karşı tarafa gideceksiniz. Orada e, şey yapacak, pasaportu beş şey yapacak, tasdik edeceksiniz. Tekrar oraya gittik.
Koşa koşa oraya gittik hemen kızımla.
Ondan sonra bilet e, şeysine, uçuş salonuna baktım, numarasına.
Ay çok sinir bozucu olaylar üst üste.
Aman Allah'ım, havalanın en sonu.
En son. Yani en son oradan başkası yok yani.
Yürüyen merdivenlerden iniyorsun.
Ki iki sefer de yürüyen merdivenden iniyorsun.
Şeyde Bodrum, Bodrum'da koş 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 kan teri içinde kaldım ve vardığımda sekizi on sekiz geçiyordu tam saat olarak.
<laughs> Bomboş, kapkaranlık. Uçak gitmiş.
E, temizlik yapıyorlar. Hanımefendiye sordum, ne oldu uçak burada, buradan gitmiyor mu dedim. Beyefendi çok oldu gitti, yarım saat oldu gitti dedi. Eyvah dedim. Sonra tekrar e, görevlilerini buldum. Bizi tekrar giriş yaptırdılar Türkiye'ye. Özel bir e, odadan geçtik. E, polis memurun eşliğinde. Sonra e, o ona yetiyor, o ona itiyor, o ona e, atıyor. Diğerinin hesabı.
Şuraya gideceksiniz, buraya gideceksiniz. Artık zaten biz o kadar sinirlerimiz bitmiş durumdayız.
Artık ben kendimden zaten geçtim ben. Sonunda beş altı derken buldum.
Benim şöyle artık şeyler, ateşler çıkıyor yukarı. Hani olur ya filmlerde. <laughs> Şöyle.
Sonra hanımefendi dedim bu durum böyle böyle. Dedi tamam beyefendi hiç merak etmeyin dedi. Bizim en erken uçağımız yarın sabah dokuzda dedi.
Tamam dedim, önemli değil dedim. Sırtımı dedim hanıma dedim hallettik dedim.
O arada oteli aradık. Otel bıraktığınız gibi daha hiçbir şekilde girmedik, gelebilirsiniz dedi ama e, ben yani artık o cesaret kalmadı.
Ama dur,
Geri dön, geri gel, ne olur ne olmaz.
bayanın söylediğini söyleyen beyefendi dedi kredi kartını mı ödeyeceksiniz, e, peşin mi ödeyeceksiniz dedi. Peki e, hanımın suratına baktım tekrar bir değişti. Bir e, patlamaya hazır bomba gibi duruyor.
Aynen öyle. Ben e, normalde çok sinirlendiğim için genelde orada eşim susturur beni, bir sen dur der.
Hanımefendi ben siz, ve hanımefendi ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Ben sabah dokuzda biletimi kendim alırım dedim. Ve Almanya'ya aradım. E, biletimi hallettim. Sabah dokuzda uçuyoruz.
Yani biz de zannediyoruz ki kendi suçları, yani biz bu kadar sizi oyaladık, tersliklerimiz oldu. Ondan sonra size yeniden bilet veriyoruz, gideceksiniz diyecek sandık.
Tekrar eşime şimdi soru da sor- soramıyorum. Yüzüne bakıyorum. Bomba kıpkırmızı.
Hii. Ben ne konuşabiliyorum, ne cevap verebiliyorum, ne bir şekilde yani düşünme kabiliyetimi de kaybettim.
De,
Çıkalım diyorum, çıkalım, ben nefes almam lazım, çıkalım.
tekrar e, kaldığımız oteli aradım. Böyle böyle bir durum oldu. Beyefendi buyurun gelebilirsiniz dedi. Eşime sordum. Sütten dili yalanın yoğurt üfleyerek yermiş. Ne hayır hayır ben gitmem dedi.
Yok dedim, yok yok, ben dedim.
Yine ge- gece e, kaçırırız alt üst olur moralim dedi. Tamam burada kalalım. Koltukların üzerinde e, bir tarafında hanım bir tarafta da kızım yattılar. Güzel uyudular. Yalnız bu arada e, acıktık. Hiç kimsenin iştahı yok. Ama ben bir şeyler atıştırdım ama
Kızım bir şeyler, sen bize, ben yemedim, ben hiçbir şey yemedim, su bile içmiyorum, o kadar sinirliyim ki şöyle ateşim kafamdan çıkıyor yani. Dışarı <laughs> çıktık, o da komik oldu.
ondan sonra gel hanım sana bir hava aldırayım dedim. Böyle olmayacak dedim. Yüzün biraz, suratın biraz değişsin dedim.
Şu valiz taşınan e, arabalar var ya, onun üzerine oturayım da nereye oturduğumu bile bilmiyorum. O kadar şeyim ki yani sinirliyim ki.
Ben de iki metre ilerideyim. E, bu valiz otur oturmaz e, arabayla birlikte ters döndü.
Bir otur tepe takla döndüm. Herkes gülüyor mu etrafımda? Ben daha çok sinirlendim. Eşim gülüyor, ben o güldükçe sinirleniyorum.
Ya gülmekten başka bir şey yapamazsın ki.
Yani sinir, siniri bozuluyor insanın.
Olan olmuş artık. <laughs> Olan olmuş.
Başka elinden bir şey gelmiyor ama hani hayatımda ilk ve son olur inşallah.
Ne yap yapacak bir şey yok.
Bunları e, yani yaşayan bilir.
Sonra e, sabah oldu neticede. Hiç, ben de hiç uyumadım.
Ya o gün de bir de kalabalık ki sanki insanlar koronanın geleceğini biliyormuş da seyahat ediyormuş gibi. Ee, bir acayip Araplardan tut ki Amerikan'dan tut ki yani aşırı.
Mart ayı olmasına rağmen yani gerçekten fazlaydı, yoğundu. Sonra hanım, hanım da hala suratında e, düşen bin parça.
Oturdum oturdum artık uykum geldi, çare yok, uyuyayım da en azından vakit geçsin dedim.
Son, sonra uçağımıza bindik neticede. Hanım dedi ben e, iyi, kendisine sordum nasıl iyi misin dedim.
Bindik, uçak kalktı. Ben e, kötü olmaya başladım. Şöyle nasıl desem, sanki bir insanın fişi çekilir şöyle bir E, gidersin tansiyonun düşer ya. Ben kendimi yani hissettim bir şey olacak dedim. Dur dedim bir lavaboya gideyim. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Eşime dedim ben pek iyi değilim. Bir gider gelirim hemen. Bu da oturuyor.
Lavabo,
Arkası da dönük tabii ki.
lavabo arka tarafımıza geliyordu bayağı koridor. Sonra e, aradan beş dakika sonra geçti.
Yavaş yavaş gittim.
E,
E, dur daha e, gir- girmeden lavaboya herhalde yüzümden de belli olmuş ki oradaki hostes fark etmiş, bilmiyorum ben ne, ne hale geldi yüzüm. Ay, İki dakika geçmedi kapıya vurdu hemen ki dedi hanımefendi e, iyi misiniz yoksa ben içeri giriyorum. Zaten kapıyı açmasıyla benim kucağına düşmem bir olmuş. Oraya bayılmış düşmüşüm yani ne kadar sinirlendim, ne kadar artık kendimi yıprattıysam beni o, e, arkaya yatırmışlar.
bu arada anons geldi. İçinizde doktor ve hemşireye var mı diye.
Bunun haberi yok daha yatırmışlar beni uçağın arkasına.
Tabii ben e, ilgilenmedim. Hiç kimse de kalkmayınca herhalde yoktur diye düşündüm kendime, kendi kendime. Sonra dedim hanım bu kadar süre gidemezdi dedim. Bir, sırt, bir bakayım dedim. Sırtımı döndüm baktım. Ayağı koridorun oradan görünüyor. Yere yatırmış.
Yok bu da zannediyormuş ki kim rahatsızlandıysa doktor çağırıyorlar görüyor musun diyormuş rahatsızlanan benim hiç haberim bile yok.
Ondan sonra eyvah da bu benim hanımın ayakkabısı dedim. Hemen koştum. Hostes hanım dedi, beyefendi doktor musunuz dedi. Hayır dedim, ben doktor değilim ama doktor kadar etkili eşiyim ben dedim.
<laughs>
Bu arada hostes hanım bayağı gülmeye başladı. Bu
Şu, şunu demem lazım ki gerçekten hosteslere o, o günkü e, çalışanlara o kadar e, içten, o kadar güler yüzlü, o kadar yardımsever. E, Yani he- hemen yatırdılar, yemeğimi getirdiler, e, beni sordular nasılsın, iyi misin? Yani o kadar memnun kaldım ki bütün sinirimi inanır mısınız onlar aldı yani o gün.
herkes oturarak e, uçuşunu tamamladı. Ben hanım da böyle uzan, uzanarak böyle yer yere oturduk.
Evet, eşimle ben oturduk yemek yedik.
Bağdaş kurduk, yere oturduk. Yemeğimizi ortaya getirdi. Aynı e, kır yemeği gibi.
Hostesler gelip gidip soruyor bir isteğiniz var mı? Daha bir şeyler getirelim mi?
Hayır bir de e, fazlasından fazla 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 verdiler yani içeceği şusu busu e, fazladan fazladan getirdiler. Doymadıysanız getirelim böyle diye.
Bütün sinirim, bütün yaşadıklarımı unuttum yani o anda.
Gerçekten onlara çok teşekkür etmek e, lazım.
Güzel bir anıydı.
Şimdiden söyleyeyim yani.
Neticede geldik ama e, yani bunu sizlerle paylaşalım dedik. Ee, benim başıma gelmez demeyin çünkü ben hep öyle diyordum, böyle bir şey olamaz ki. Yani e, benim babam da e, nasıl desem ki öyle bir yani genelde e, yaşlılar, yaşı ilerlemiş olanlar öyle düşünüyor. Bir an evvel varalım, hemen üç dört saat öncesinden giderdi. Otururdu orada. E, hatta kızardım yani. Baba sen ne yapıyorsun? Burada niye oturuyoruz bunca saat? Ne olur ne olmaz. Kaza olur, bir şey olur. Erkenden gidelim derdi. E, babamın dediği de çıkmış oldu yani. <laughs> Hayatımda ilk ve son kez yaşadım bu olayı.
İ- İyi de o bu olaydan o da etkilendi. Bize havalan almaya gelirken yarı yol yarı yola gelmişler.
Gördün mü? Gördün mü? He, o geri döndü.
Tekrar biz tekrar aradık. Tekrar geri döndü. Tabii ilk başta ilk söyleyemedik.
Aynen öyle.
U- uçak rotörlü dedik. Alakası yok.
<laughs>
Uçağı kaçırmıştık. Çünkü amcam her zaman
Çünkü duyacağım lafı biliyorum. Her zaman kızardı ki sen niye böyle düşünüyorsun diye.
kayınbabam her zaman söyler. <laughs>
E, başımıza gelmiş oldu. Böyle bir anı yaşadık. Sizle de paylaşmak istedik.
Ama ama ömür boyu da unutmayacağız.
Aynen öyle. Yani sizin de kulağınıza küpe olsun. Gideceğiniz, e, yere, yani bu illaki uçak olmasına gerek yok. <laughs> Üç daha vaktinden önce gidin ki böyle bir şeyler başınıza gelmesin.
Vaktinden önce gidin. Eşim çok beklettiği için e, zannetti uçakta bekler sana da uçak beklemez. Sen anca eşin bekler.
Yani benim, benim <laughs> saat olayında biraz, e, saatleri tam olarak şey yapamıyorum maalesef. Yani arkadaşlarım da der, e, gittiğim yere mutlaka hep en son giden ben olmuşumdur. E, tamam doktorlarda falan da genelde biraz gecikirim. E, babam da derdi hep yani bir gittiğin doktorda inşallah bir yerde bir kovulursun derdi.
Biraz değil hanım, hepsinde lütfen.
Bu zamana kadar hiç kovulmadım yok ama uçağı kaçırmış oldum. E, bu da bana bir ders oldu. Umarım videonuz hoşunuza gitmiştir. Tekrar diyorum, abone olmayı unutmayın. Ee, beğenirseniz de seviniriz. Diğer bir videoda buluşmak üzere.
Güle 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 gidin, güle güle gelin, siz de izne gideceksiniz.
Kendinize iyi bakın. Evet, gidecekseniz inşallah. Hayırlı günler.
Hayırlı günler.